Efendim, baharın gelişini müjdeleyen Nevruz Bayramı'nda Irak'ta binlerce yerli ve yabancı turist bir piknikte bir araya geldi. Azerbaycan'da bayram nedeniyle Pilav Festivali düzenlendi. Afganistan'da da tapınak ziyaret edilip iyi dileklerde bulunuldu.
Ateşler yakıldı, havai fişekler patlatıldı. Baharın habercisi olarak kabul edilen Nevruz Bayramı birçok ülkede sevinçle karşılandı. Irak'ta kutlamaların merkezi Duhok oldu.
Irak'ın Duhok vilayetinin Akre ilçesindeyiz. Nevruz kutlamaları başladı. Akre'deki Nevruz kutlamalarına binlerce kişi katıldı.
Yerli ve yabancı turistlerin bir araya geldiği kutlamada sofralar kuruldu, piknikler yapıldı.
ئێمە هاتوین بۆ سەفرە لە سلێمانی هاتوین، خێزانم هاتوین بۆ ئاکرێ، نەورۆزی ئێمە لە ئاکرێ و هاتوین نەورۆزی خۆمان لە ئاکرێ.
Ben ve eşim Süleymaniye'den Akre'ye piknik için geldik. Bu dağ ve yamaçlarda gezdik. Çok güzeldi.
Azerbaycan'ın birçok şehrinde de etkinlikler düzenlendi. Gobustan Milli Parkı'nda düzenlenen Pilav Festivali renkli görüntülere sahne oldu.
Azerbaycan'ın Gobustan kentinde Pilav Festivali düzenlendi. Festivalde ülkenin birçok noktasından çeşit çeşit pilavlar davetlilerin beğenisine sunuldu.
Festival kapsamında farklı ülkelerin çadırlarında geleneksel pilavlar pişirildi, Nevruz tongalı yakıldı, oyunlar sergilendi. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da da Uluslararası Türk Akademisi Nevruz Bayramı'nı kutladı. Etkinlik eski Türk kanlarından bugüne kadar devam eden demir dövme töreniyle başladı. Akademi bahçesinde çadır kuruldu. Diplomatik misyon temsilcileri gelenekleri ve kültürlerini tanıttı, yemeklerini ikram etti. Afganistan'ın başkenti Kabil'de de Saki Tapınağı ziyaret edildi. Onlarca kişi iyi dileklerini iletti. Çevrede geniş güvenlik önlemleri alındı.